Biliyorum, kronik ağrılar gerçekten çok zorlayıcı, insanın hayat kalitesini alt üst ediyor. Ama ya size bu ağrının aslında sadece fiziksel bir sorun olmadığını söylesem? Ya bu ağrı ruhunuzun size, evet bizzat size ulaştırmaya çalıştığı çok derin bir mesajsa? Gelin hep birlikte bu mesajın ne olduğunu anlamaya çalışalım.
Bakın, amacım size şunu önermek. Ağrınıza bir düşman gibi bakmak yerine onu bir rehber olarak görmeyi deneyin. Peki, vücudunuzun size fısıldadıklarını, hatta belki de attığı o çığlıkları duymak için bir yolculuğa çıkmaya var mısınız?
Harika. O zaman yolculuğumuzun ilk durağına geldik bile. Fibromiyaljiye bakış açımızı kökünden değiştirmek, onun gerçekte neyi temsil ettiğini anlamak.
Bu yaklaşımın tam kalbinde Züleyha Bilinci dediğimiz bir kavram var. Nedir bu Züleyha Bilinci diye soracaksınız. Şöyle düşünün, kalbinizle bedenimiz arasında köprü kuran o derin içsel bilgelik. Hani o sezgisel ses var ya içimizde, işte tam olarak o. Şimdi bakın, iki farklı bakış açısı var. Bir yanda geleneksel tıbbın bakış açısı, fibromiyalji çözülmesi gereken bir sorun. Diğer yanda ise bizim hakikat ötesi dediğimiz görüş. Hayır, bu bir sorun değil. Bu anlaşılması gereken çok ama çok önemli bir mesaj taşıyıcı. Ruhumuzun bize yolladığı bir elçi gibi adeta.
Peki ama ne bu mesaj? Bedenimiz bize ne anlatmaya çalışıyor? İşte şimdi konunun en can alıcı kısmına geliyoruz. Gelin ağrının o en derin kaynaklarına inelim ve ruhumuz sustuğunda ya da belki susturulduğunda bedenin nasıl sessiz bir çığlık attığını görelim. İşte o çığlık. O çığlık aslında ruhumuzun bastırılmış feryadından başka bir şey değil. Düşünsenize, söyleyemediğiniz her bir söz, yaşamanıza izin verilmeyen deneyimler, içinize attığınız her bir duygu, bunların hepsi bir enerji olarak birikiyor, birikiyor, birikiyor ve bir noktadan sonra beden artık yeter, ben bu yükü taşıyamıyorum diyor ve bunu fiziksel ağrıyla dışa vuruyor.
Üstelik bu yüklerin hepsi sadece bize ait de değil, bir de nesillerdir taşıdığımız o kolektif yükler var. Hani o hiç sorgulamadığımız, toplumdan öğrendiğimiz kodlar. Mesela şu, değerli olmak mı istiyorsun, o zaman başkalarına hizmet etmelisin, kendini feda etmelisin. Tanıdık geldi mi?
Ve bir tane daha var ki belki de içlerindeki en yıkıcı olanı bu. Acı çekmek, sevgiyi hak etmenin bir yoludur. Ne kadar tehlikeli bir inanç değil mi? İşte bu inanç yüzünden farkında bile olmadan kendimize sevgi ve şefkat göstermekten kaçınıyoruz. Çünkü sevgiyi hak etmek için acı çekmemiz gerektiğine inanıyoruz. Peki bu toplumsal baskılar kadınları ve erkekleri nasıl etkiliyor? Aslında bambaşka şekillerde ama sonuç hep aynı. Kadınlar tarafında genellikle binlerce yıllık bir bastırılmışlık, görülme, duyulma arzusunun o ağır yükü var. Atasal travmalar var. Erkeklerde ise durum farklı. Güçlü olmalısın, sakın ağlama diye dayatılan o kodlar yüzünden duygusal ifade tamamen bloke edilmiş, sinir sistemi sürekli bir savaş ya da kaç modunda ve sonuç iki taraf için de maalesef aynı, derin bir acı.
Peki, bu duygusal yükler hayatımızda nasıl birikiyor da sonunda böyle bir ağrıya dönüşüyor? Gelin şimdi zamanda bir yolculuğa çıkalım ve bu sürecin hayat boyu nasıl işlediğini adım adım görelim.
Hayatımızı bir zaman çizelgesi gibi düşünelim. Çocukluk, ergenlik, olgunluk ve yaşlılık. Bakalım ağrının tohumları bu evrelerin hangisinde atılıyor ve nasıl filizleniyor?
Her şeyin başladığı yere, çocukluğa dönelim. Hani sevilmek için, takdir edilmek için uslu çocuk olmak zorunda kalırız ya. Öfkelenmemiz, üzülmemiz pek hoş karşılanmaz ya. İşte tam o anlarda içimize bir tohum ekilir. Benim duygularım, benim hissettiklerim önemli değil.
Sonra ergenlik gelir. O çocuklukta ekilen tohum burada artık iyice kök salmaya başlar. Ailenin, arkadaşların, toplumun beklentileri. Onlara uyum sağlamak için gerçekte kim olduğumuzu maskeleriz. Çünkü içimizde büyüyen bir korku vardır. Eğer gerçek beni gösterirsem, sevilmem, dışlanırım, yapayalnız kalırım.
Ve sonra, genellikle 30'lu 40'lı yaşlara geldiğimizde, beden artık isyan bayrağını çeker. Bu başkaları için yaşanan sahte hayata daha fazla dayanamaz. İşte fibromiyalji tam da bu noktada ruhun bir uyanış çağrısı olarak devreye girer. Adeta bağırır. Yeter! Artık başkalarını memnun etmeyi bırak ve kendin için yaşamaya başla.
Peki ya bu çağrıyı da duymazsak? İşte o zaman yaşamın daha ileri evrelerinde o birikmiş yükler artık dayanılmaz bir hal alır. Bu dönem aslında şifa için son bir çağrıdır. Affetmek, geçmişi serbest bırakmak, hem bedeni hem de ruhu nihayet özgürleştirmek için son bir fırsattır.
Tamam, durumu anladık. Ağrı bir mesaj taşıyor. Peki şimdi ne yapacağız? Artık odak noktamızı sorundan çözüme çevirmenin zamanı geldi. Gelin, bu ruhsal yüklerden özgürleşmek ve şifanın kapılarını aralamak için neler yapabileceğimize bakalım.
Bu şifa yolu aslında dört basit adımdan geçiyor. 1. Farkındalık, yani durup bedeninizi dinlemek. Bana ne anlatıyorsun diye sormak. 2. Duygusal boşalım. O içeride birikmiş ne varsa artık onları sağlıklı bir şekilde dışarı bırakmak. 3. Bedenle yeniden bağ kurmak. Onu bir savaş alanı gibi değil, en yakın dostunuz, ruhunuzun evi gibi görmek. Ve 4. Affetmek. Bu en zoru olabilir ama en özgürleştiricisi de budur. Hem kendinizi hem de size yük olanları affedip özgür bırakmak.
Elbette bu yolculukta yalnız değilsiniz. Size yardımcı olacak bir sürü yöntem var. Reiki gibi enerji çalışmaları, simya, aura temizliği veya daha basit şeyler, düzenli meditasyon yapmak, nefes egzersizleri. Hatta biliyor musunuz, sadece elinize bir kalem kağıt alıp hissettiklerinizi dökmek, yani bir duygu günlüğü tutmak bile o kadar büyük bir boşalım sağlar ki inanamazsınız.
Ama şunu lütfen unutmayın. Tüm bu yöntemlerin ötesinde en önemli şey bambaşka bir yerde. Şifa öyle pahalı tedavilerle ya da çok karmaşık tekniklerle başlamaz. Şifa küçücük bir idrak anıyla başlar. Bu hastalık benim düşmanım değil. Bu, ruhumun benimle konuşma, nihayet görülme ve duyulma çabası. Tek yapmanız gereken dinlemeyi seçmek. İşte o an her şey değişir.
İşte böylece yolculuğumuzun özüne, her şeyin varmak istediği o nihai hedefe geliyoruz. Bedenimizin bu kadar acı çekerek bize vermeye çalıştığı o mesajın asıl amacı ne? Cevap basit. Özümüze, yani unuttuğumuz o gerçek benliğimize geri dönmemiz için bir çağrı.
Şöyle bir toparlayacak olursak, fibromiyaljinin ruhsal köklerinde neler yatıyor? Birincisi, yutkunup içimize attığımız, bastırdığımız tüm duygular. İkincisi, başkaları ne der diye gerçek kendimiz olmaktan vazgeçmemiz. 3. Sevginin ve ifadenin akışını tıkamamız. 4. Atalarımızdan bize miras kalan o kolektif acılar. Ve son olarak hayata ve kendimize karşı duyduğumuz o köklü korku ve güvensizlik.
Yani aslında tüm bu anlattıklarımızı tek bir cümleye sığdırabiliriz. Fibromiyalji, ruhunuzun duyulmak, görülmek, sevilmek ve hepsinden de önemlisi özgür kalmak için attığı bir çığlıktır. Unutmayın, bu bir ceza değil, bu özünüze dönmeniz için bir davet.
Ve şimdi tüm bu anlattıklarımdan sonra son sözü size bırakıyorum ve soruyorum. Bedeninizin size fısıldadığı, hatta belki de çığlıklarla haykırdığı bu mesaja artık kulak vermeye ve o muhteşem özünüze geri dönme yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Karar sizin.